Evet arkadaşlar, şimdi bir tane sayfamız var ve bu sayfamıza, yani daha önce tasarladığımız bir sitemiz vardı ya da herhangi bir siteyi editledik. Yani bir H T M L sayfayı editledik ya da kendimiz tasarladık Bootstrap'ta, fark etmiyor. Buraya yönetim panelinden içerik eklemek istiyoruz. Dolayısıyla hani bu içerikleri her seferinde kendimiz e, tek tek tasarım ekranını açıp buradan eklemektense buna bir yönetim paneli yapmaya karar verdik. Yönetim paneli yaptığımız zaman kim girebilecek oraya sadece? Yönetim paneline kullanıcı adı şifreyi bilen kişiler girebilecek. Haliyle yani bilmeyen ya da işte yanlışlıkla atıyorum boş tıkladın, boş geçilemez. İşte yanlış şifre ve kullanıcı adı girdin. Ee, böyle bir kullanıcı yok. Veri tabanına bağlanıp bakıp orada var olup olmadığını görüp bize bilgi veriyor işte. Eğer varsa kullanıcı login yapabileceğimiz bir tasarımımız var. Doğru kullanıcı adı ve şifreyi şimdilik şifre böyle görünür yaptım. Çünkü ha, halihazırda tasarım çalışma yapıyoruz. Doğru kullanıcı adı şifreyle yönetim paneline gittik. Buradan gerekli içerikleri ekledik, kaydet dedik. O ekleyip kaydettiğimiz içerikler direkt bu sayfaya doluşacaklar. Resimler, yazılar, menüler, iletişim bilgileri, logolar gibi. Peki biz bu sayfayı nasıl tasarlarız? Hemen zaten Bootstrap bildiğimiz için, daha önce Bootstrap yaptığımız için hemen o ekranı tasarlamaya geçiyorum. Admin klasörümün içerisine geliyorum. Ekle, yeni öğe ekle, web form, adına da ne diyoruz? Login. Ana sayfa falan seçmiyoruz, yani şablondan değil, kendi başına bir sayfa bu. Login ekranına girdik. Bootstrap'ın sayfamızda çalışabilmesi için şuraya hatta title'ına yönetim paneli giriş diyelim. Giriş. Bootstrap'ın sayfamızda çalışabilmesi için eklememiz gereken içerikleri ekliyorum. Bootstrap min yukarıya head bloğuna ekleniyor. Body'nin hemen üstüne de ne ekliyorduk? J S klasöründen, J S'den jQuery. jQuery'nin hemen altına da Bootstrap min J S'yi ekliyor idik. Sonra bu tasarım ekranını nasıl elde edebiliriz? Şurada bir kart var ve içinde form elemanları var. Hemen onu oluşturalım. Kart yapısını biliyoruz zaten. Elimizdeki e, çevrim dışı Bootstrap dört dokümanlarımız var. Bize bir kart yapısı lazım. Şu işte tam olarak bu lazım. Tabi bunun <clears throat> ortada durması için bir konteynerin içinde olması lazım. Hemen geliyorum. Önce buraya div Div class Bootstrap C S S'leri geldi otomatik buraya, class'ları şimdi. Çünkü Bootstrap'ı ekledik sayfaya bakın. Bootstrap C S S'leri buradan, JavaScript özellikleri de buradan sayfamıza geliyor. Neydi? Container diyerek sayfamıza direkt bir tane taşıyıcı div ekleyip geri kalan kart kopyaladığım kart özelliklerini de divlerini de buraya koydum. Sonra içine form elemanlarını yerleştireceğim. Form elemanlarımız neredeydi? Hemen onları bulalım bir. Form elemanlarımız Bootstrap'ın şu yapısından hemen geliyorum, form elemanları. Bana nasıl bir şey lazım? Kullanıcı adı, şifre ve buton olan bir yapı lazım. İşte şu. Kopyalıyorum. Getirip hemen buraya yapıştırıyorum. Kontrol S. Çalıştırdığım zaman sayfamın düzgün bir şekilde geldiğini görüyorum. Ama burada kullanılan nesneler H T M L nesneler. Yani şu butonlar, buton, text box'lar H T M L. Bunları A S P nokta net nesnesine dönüştürmem lazım. Bir. İkincisi de bir sayfada zaten bir tane server tabanlı çalışan formumuz var. İkinci bir form, H T M L forma hiç ihtiyacımız yok. Bunu siliyorum. Sonra şu alttaki minik bir yazı var. Bakın şu. Şu yazı. Bunu da siliyorum. Sildim. Şimdi bu input nesnesi H T M L bir nesne. Bana ne lazım? A S P nokta net nesnesi lazım. Aynı işi gören A S P nokta net'te, yani bu yapıda olan böyle içine bilgi girilip girilen kutucuklara text box deniyor A S P nokta net'te. Text box ekliyorum. Özelliği ne olacak peki? C S S class olarak, burada direkt class demiyoruz da C S S class diyoruz A S P nokta net nesnesi içinde. Form control. Form control'ü önce koymayalım. Ne olduğunu bir görelim. Niye form kontrolü koyduğumuzu sonra görelim. Şuraya kullanıcı adı yazacağız. Kullanıcı adı. Bakalım şimdi sayfayı yenilediğimizde kullanıcı adı bakın bu şekilde geldi. Kutucuk geldi ama bu şekilde geldi. Biçimlendirmesi böyle değil. Niye? Çünkü içerisine class'ını koymadık. Şimdi bakalım nasıl oldu. Biraz önceki gibi güzel bir çalışma oldu. Aynısını aşağı için de yapacağız. Bir alttaki alan için. Şu input H T M L nesneyi siliyorum. kontrol C, bunu alıyorum. Getirip buraya yapıştırıyorum.
I D kısmı kod kısmında kullanılacak ismi bu nesnenin. Buna T X T text box olduğu için T X T kullanıcı adı diyorum. Bu da şifre alanı olduğu için T X T text box bir alan olduğu için T X T koyuyorum başına. Şifre alanı diyorum. Şuraya da şifre yazıyorum. Birazcık Türkçeleştirmiş olalım. Şu I D'yi buraya yapıştırıyorum. Bu label'ın bu I D, e, bu nesneye ait olduğunu göstermek için. Bu çok önemli değil ama hani elimiz düzgün alışsın diye. İstersek şuna text mode password dersek içine girilen bilgi, bakın içine girilen bilgi bu şekilde görünmeden, e, şifre alanı olarak kalır. Eğer öyle istemiyorsak şimdilik şifremizi görelim ne girdiğimizi. Text mode'u şu anda vermiyorum. Altta checkbox diye bir şey var. Şu kutucuk. Bunu da istemiyorum. Butonumuza bakalım. Butonum da arkadaşlar şu anda neymiş? H T M L nesneymiş. Ben ona A S P nokta net, <clears throat> A S P nokta net nesnesi bir buton ekliyorum. Giriş yazsın üstünde. Sonra class'ına bakıyorum. B T N, B T N primary diye bir class'ı varmış. Bu class'ı eklemezsem ne olur? Bakalım hemen. Nasıl bir buton gelir? Karşıma çok, e, güzel görünmeyen bir buton geldi. Bunu hemen içine girip C S S class demiştik daha önce A S P nokta net nesnesinde class yerine B T N, B T N danger dersem kırmızı şekilde bir buton geldiğini göreceksiniz. Şu. Sonra yukarıdan pay olması lazım birazcık. Şu container'a gelip içine margin top beş diyerek yukarıdan bir boşluk bırakabilirim. Body'ye style background color vererek bir tık daha güzel görünmesini sağlayabilirim sayfamın. Arka plan rengi olsun. Form birazcık ayrışsın diye. Şöyle bir şey oldu şimdi. Body'ye background rengi verdik. Bunları yaptık. Şu anda tabii hiçbir kod yazılmadığı için içinde çalışmayacaktır. Tasarım ekranı bu kadar arkadaşlar. Tasarımı bitirdik. Sonra da kodlama kısmına geçeceğiz. Şu, e, butonun I D'sini de B T N giriş olarak değiştirip, yani buradaki kullanılan I D kod alanında kullanılacak olan ismi bu nesnenin. Kod alanında bu nesneye, butona B T N girişle ve şu text box'lara ise bu isimlerle ulaşacağımı bilmeniz gerekiyor. Bir sonraki ders görüşürüz.